The town center of the Dolicheste ancient city. This is where all the people, they come together and they gather. Actually, they do their trade and they do their business. And this is called Agora. Bölge özellikle Rus Ortodoks Hristiyanlar tarafından çokça ziyaret edilen bir bölge. Özellikle Demre'deki Saint Nicholas Kilisesi. Saint Nicholas Kilisesi Rus Ortodoks Hristiyanlar için bir haç, bir ibadet noktasıdır aslında. Ve etrafımızda gördüğümüz birçok Rus da bunu bilirler. Dolayısıyla bu Demre'deki Saint Nicholas Kilisesi'ni ziyaret edip haç görevlerini yerine getirebilmek adına bu bölgeyi ziyaret ederler. Şimdi ise rotamızı Kaleköy'e çeviriyoruz. Kaleköy'de yaklaşık olarak bir saatlik bir serbest zamanımız olacaktır. Kaleköy'de hakkında, Kaleköy'ün hakkında bilgi vermek gerekirse sizlere Kaleköy'ün iki farklı kesimi var. Birisi yüksek kesimleri, bir diğeri ise daha alçakta bulunan kesimleri. Mezarların, yani kral mezarlarının bulunduğu kesim. Kaleköy'ün yüksekte bulunan kesimlerine Akropolis adı verilmektedir. Akrobat kelimesini hepiniz duymuşsunuzdur. Yüksekte gösteri yapan kuşların.